Etkili. Doğru mu? Doğru. Keşmir'de siyah çayla ilgili klinik araştırması yapıyorlar. Diyorlar ki Keşmir'de çay kanseri olur. Yani Japonya'da yapılan araştırmada kansere karşı etkili. Keşmir'de yapılan araştırmada, klinik araştırmasında kansere sebep olur. Bu iki klinik araştırması da doğru. Farklı olan ne? Japonlar 2 dakika demliyor. Keşmir'dekiler aynı bizim gibi saatlerce bekledikten sonra içiyor. Çayın birleşiminde 400 çeşit madde var. Birinci, ikinci dakikada eterik yağlar deme geçer, faydalı. İkinci, üçüncü dakikada flavonoidler deme geçer, faydalı. 5 dakikadan fazla demlenen çay zararlı. 5 dakikadan fazla demlenen çay tanin içerir. Tanin yağlı boya gibi bağırsakları kurutur.
Evet.
O zaman bağırsaklarda 2 milyar virüs denen kanallar var. Pompa gibi çalışır. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi emer. Bu kanalların fonksiyonu azalır. Kişi istediğini yesin. Ben çok sağlıklı besleniyorum diyor. Sağlıklı beslenebilirsin ama bağırsaklar fonksiyonu yitirmişse vitamin, mineral, enzimi alamaz. Ne olur? Vitaminsizlik, mineralsizlik bağışıklık sistemini zayıflatır. Kişiyi halsiz, dermansız vesaire vesaire bir sürü hastalık tetikler. Bu nedenle çayı 1-2 dakika demlemek gerekir. Yani poşet çay daha ideal. 2, peynir maalesef çok tüketiyoruz ve peynir kanın asitlenmesine sebep oluyor.
Çok tüketiyoruz. Severek tüketiyoruz. Burada hocam siz peynirden bahsediyorsunuz. Peynir kalsiyum içerdiği için özellikle kullanılması gerekir diye hem bizlere öğretiliyor hem de Türk milleti olarak hakikaten bunu çok tüketiyoruz ama siz bu konuda herhalde daha farklı şeyler söyleyeceksiniz.
Ben peynir üzerine uzun bir yazı yazdım. Fakat yıllarca yayınlayamadım. Bu adam ne saçmalıyor derler diye korkumdan yayınlayamadım. Fakat Allah'tan Amerika'da McDougall Kadın Araştırmaları Enstitüsü 3200 bayan üzerine geniş çaplı bir araştırma yaptı. Ve bu araştırma sonucunda peynirle sucuk, salam, sosis, taze temiz et değil, aşırı yağlı besinler tüketenlerin idrarında aşırı oranda asit ve kalsiyum tespit etti. Bu ne demek? Peynir yiyorsanız peynir yağ içerir. Yağlar yağ asidine dönüşür. Yağ asidi aside dönüşür. Kanın pH değeri 7.40, yani hafif alkalik. Hafif asitlenme olursa hayati tehlike başlar. Bu nedenle vücudumuz mekanizma kendini korumak için, asitli ortamı korumak için kandaki kalsiyumu asitle birleştirerek nötr bir madde halinde vücudun zayıf noktasını depolar. Buna zamanla cüruf oluşur. Ona sonra deneyecek. Yani peynir yiyen kişinin 200 miligram, mesela örnek veriyorum 100 gram peynirden 200 miligram kalsiyum alıyorsa 500 miligram kalsiyum kaybeder. 2-3 katı kalsiyum kaybeder. Benim çok bir hanıma Allah rahmet etsin, doktor demiş ki çok peynir ye, iyi gelir. Kadın hastalıklarına kemik erimesi iyidir demiş. Benim bir yakınım. Bu kadıncağız da sürekli peynir, peynir, peynir ekmek, peynir ekmek. Dediler ki midesinden rahatsız oldu, hastaneye yattı. Geçmiş olsun. Birkaç hafta sonra onkolojiye kalktı. Ne oldu?
Mide kanseri, rahim kanseri, kemik kanseri. Kemiklerin dokusunu eritmiş. Yani o kadar kötü. Yani çok peynir yemek çok zararlı.
Evet.
Bugün dünyada 4 milyar insan peynir yemiyor. Ölmüyorlar. Daha da sert Çin, Hindistan, Endonezya, Malezya, Bangladeş, Pakistan, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos vesaire. Peynir yemiyorlar. <laughs> Evet, peynir yemiyorlar.
Neredeyse bütün uzak doğuyu saydınız.
Yani bırakabilirler. Hamurlu yiyecek. Yiyecekler de çok önemli. Börek, çörek, hamurlu, tatlı. Hamurlu ve tatlı şeyler yediğimizde eğer bir kişinin bağırsaklarında mantar varsa çok çok zararlı. Mantarları besliyor glikoz. Kepekli ekmek o kadar değil ama beyaz un mamulleri direkt şekere dönüşüyor. Çünkü lifli madde içermiyor. Yani orada glikoz direkt beyaz un mamulleri direkt şekere dönüşüyor. Glikoza. Glikoz da mantarı besliyor. Tatlı ve hamurlu yediğinizde yani beyaz un mamulü mantarlar 200 kat hızla çoğalıyor. Yani bir kişinin bağırsaklarına mantar yerleşmişse tatlıya ve hamurluya paydos demesi gerekir.
Ki bu mantarların gelişimini durdurabilsin.
Dikkat etmesi gerekir. Mantarların gelişmesi, beslememesi gerekir. Alerjisi olan, kurdeşen, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, akne inverse, interstitiyel sistit gibi mantarların sebep olduğu hastalıklar kişinin tatlıdan hamurdan uzak durması gerekir. Biz iksir ve tonikle tedavi ediyoruz. Gökçek iksir, Gökçek tonikle. Fakat bu süre içerisinde dikkat etmesi gerektiği gibi tedavi sonunda da böyle dikkatli, tatlıya hamurluya dikkat etmesi gerekir.
Yani bunlara dikkat edildiği takdirde, doğru beslenildiği takdirde insanın işi çok daha kolaylaşacak.
Çok da tabii.
Peki hocam, kısa bir reklam arası vermemiz gerekiyor. Reklamlardan sonra tekrar hocamla birlikte olacağız.